Evet gençler, hepinize yeniden merhabalar. Bugün üçüncü dersimizde asal sayıları bulma e, programını yazacağız. Programımızı açıyoruz. Öncelikle New Projeden programın nerede kaydedileceği ile ilgili yeri seçiyoruz. Masa üstünde yeni bir klasör oluşturalım. Asal sayılar olsun. Klasörü seçiyoruz. Projenin ismini de asal sayılar olarak değiştiriyoruz. Şimdi normal internette bulduğunuz standart asal sayı bulma yöntemi vardır. İç içe iki döngü kullan- kullanarak yaptığınız bir e, program. Bunun biraz farklı bir uygulamasını yapacağız bugün. İki tane döngü kullanacağımız için öncelikle iki tane değişken tanımlamamız gerekiyor. gerekiyor. Birisi i, birisi k olsun. Asal sayı ile ilgili işlemleri bulmak için de a diye bir değişken tanımlayalım. Üç tane değişken tanımladık. Şimdi biz e, birden başlayarak yüze kadarki asal sayıları, kaç tane asal sayı varsa hatta bunların sayısını da e, bulabiliriz. E, öncelikle bir asal sayıları bulalım. Sayısını sonra toplayarak bulabiliriz. İç içe iki döngü oluşturacağız demiştik. Birincisinde şimdi asal sayılar birden başlamıyor, ikiden başlıyor. Biri asal sayı olarak kabul etmiyorlar. E, ikiden başladığı için i'nin ilk değeri iki oluyor. I küçük eşit yüz diyoruz. Her seferinde de birer birer artıyor. Burada şu döngünün içine bir tane daha döngü kurmamız gerekiyor. Bu ne için? E, her sayı için o sayının asal sayı olup olmadığını e, bulmak için kullanıyoruz bunda. Bu da k olacak. K sayısı da ikiden başlayacak. Kaça kadar? Küçük eşit i'ye kadar. Eşit diye siliyoruz hatta. Küçük i'ye kadar birer birer artacak. Burada süslü parantezimizi açıyoruz. İçinde kodları yazacağız. Şimdi bakın bu ne anlama geliyor bu döngü? ikiden başlıyor. Yani ilk i'nin iki değeri olarak bakmayalım. Örneğin e, yedi bir asal sayıdır. yedi, yedi için şunu bir deneyelim, kontrol edelim. İ'nin yedi olduğunu varsayalım. K ikiden başlıyormuş, yediye kadar devam ediyor. Biz burada şöyle bir denetim yapacağız. Eğer i mod k Eşit eşit sıfır. Bu ne anlama geliyor? İ sayısının K sayısının bölümünden kalan sıfıra eşitse. Bu şu demek. İ sayısı yedi idi. yedinin asal sayı olup olmadığına bakacağız. yedi ikiye bölünüyor mu? Hayır. K bir artıyor. yedi üçe bölünüyor mu? Hayır. K bir artıyor. yedi dörde bölünüyor mu? beşe bölünüyor mu? altıya bölünüyor mu diye gidiyor. Bakın burada eşitlik kullanmamamızın sebebi de bu. Yani eşitlik kullansaydık yedi yediye bölündüğü için bir olacaktı e, sonuç. E, sıfır, sonuç sıfır olacaktı ve asal sayı olduğunu bulamayabilirdik. Burada i mod k eşittir sıfır ise diyeceğiz ki a eşittir bir. Niye a eşittir bir diyoruz? Rastgele bir sayı verebilirsiniz. Burada e, bir ve sıfır kullanacağız. E, eğer bir olduğunda, yani bir ise asal sayı olmadığı anlamına gelecek. Çünkü tam olarak bölünüyor. Asal sayılarda da neydi? Kendisinden ve kendisi dışında, e, bir dışında daha doğrusu kendisi ve bir dışında başka sayıya bölünmeyen sayılar anlamına geliyor asal sayı. Bu asal sayıları bulmak için zaten birden başlatmadık, ikiden başlattık. Kendisini dahil etmedik. Diğer sayılardan herhangi birisine bölünmüyorsa şu döngünün başında, yani şu bizim normal döngümüzdü. Ee, eğer bir kere A bir oluyorsa zaten asal sayı değildir. Ama şurada şöyle yazarsak A eşittir sıfır. Bu sıfır şu anlama geliyor. Eğer herhangi bir şekilde i sayısı K sayısına bölünmüyorsa tam olarak A'nın değeri sıfır kalır. Yani şu döngünün sonunda diyoruz ki eğer A'nın değeri sıfırsa bu bizim için asal sayı anlamına geliyor. Ne yazıyoruz? Console nokta writeLine alt alta yazdırsın. Sadece asal sayı yazdırsın. Burada K demiyoruz çünkü K e, kontrol, kontrol sağlıyor. İ yazdırmamız lazım. Asal sayı olup olmadığını bulmak için. Programı çalıştıracağız. Şurada ekranı bekletmek için bir tane daha kontrol read key, read line daha doğrusu kullanalım. Çalıştırdığımızda şuradan da özellikler kısmından biraz büyütelim. Bakın ikiden başladı. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz diye doksan yediye kadar, yani yüze kadarki asal sayıları bize buldu. Şimdi burası kolay. Ee, buradan sonrası aslında kolay. Yani kaç tane asal sayı olduğunu bulmak e, ise soru eğer. Asal sayıları herhangi bir şekilde buldu. Hatta şunu deneme amaçlı bin diyebilirsiniz. F beşe bastığınızda birden başlayıp işte tüm asal sayıları bulabiliyor. Kaç tane asal sayı olduğunu bulmak için de şöyle bir deneyelim. Mesela e, yüz değil de yirmi yapalım. yirmiye kadar sekiz tane tabii e, asal sayı olması gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane toplam. Şimdi biz bunun sayısını bulalım. Sayısını bulduktan sonra yüzü ve bini birer birer deneyeceğiz. Şimdi burada değişken olarak t diye, yani toplam asal sayı anlamında bir değişken tanımlayacağız. Hatta bunun ilk değeri sıfır olsun. Şimdi bakın.
Asal sayıyı şurada bulmuştuk, yazdırmıştık. Biz şartı burada sağladık. Yani sağlıyorsa asal sayı o anlamına geliyordu. Tek satır kod olduğu için, yani şurası olduğu için herhangi bir süslü parantez açmamıştık. Ama şimdi bir tane daha kod ekleyeceğimiz için süslü parantez açacağız. Şöyle yapıyorum ben. Süslü parantez açtım. Koddan sonra kapattım. Bu koddan önce veya sonra fark etmez. Burada t'nin değerini bir artırıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Her asal sayı sağlandığında t'nin değeri bir artacak. E sonuçta ne olacak? En son şurada bize desin ki şu kadar asal sayı vardır. Hatta ee, örneğin bir ile biz neyi deniyoruz önce? yirmi, yirmi arasında artı t artı kadar asal sayı bulunmaktadır. Çift tırnağı kapatıyoruz. Noktalı virgül koyuyoruz. Çalıştırıyoruz. Bakın bir ile yirmi arasında sekiz kadar asal sayı bulunmaktadır veya sekiz tane asal sayı bulunmaktadır diyebiliriz. Sonuç doğru mu? Doğru. Şuraya sekiz kadar yerine sekiz tane diyelim. bir ile yirmi arasında evet sekiz tane. yüz arasında bakalım kaç taneymiş. Tabii şurayı da yüz olarak değiştirelim. Çıktıda da doğru versin. bir ile yüz arasında yirmi beş tane asal sayı bulunmaktadır. Bunu isterseniz sayabilirsiniz. Tamamen e, size kalmış. yirmi beş tane asal sayı olup olmadığını bakabilirsiniz. bin tane sayı içinde veyahut da on bine kadar kaç tane asal sayı bulmak istiyorsanız şöyle bir şey yapacağız. Örneğin bin. Artık aşağı değiştirmiyorum. Burası siz her programda değiştirirsiniz. bine kadar yüz altmış sekiz tane asal sayı varmış. Eğer bunu örneğin şöyle bir program yapmak istiyorsanız, şu an her şey çalışıyor, herhangi bir sıkıntı yok. Diyelim ki yüz ile iki yüz arasında kaç tane asal sayı var? Böyle bir soru oldu. Bunu yapmak aslında basit. İ'nin ilk değerini yüz yazıyorsunuz. İkinci değerini, yani bitiş değerini iki yüz yazıyorsunuz. Örneğin yüzden başlayıp yüz doksan dokuza kadar sayılar bu şekilde devam ediyor. Bundan farklı olarak şöyle bir program yapabiliriz. Ee, örneğin bu asal sayının toplamını bulabiliriz. Bunun için yeniden bir değişken tanımlamamız gerekiyor. Ee, örneğin toplam diye. Toplam eşittir sıfır diyelim. Bakın toplamını şöyle bulabiliriz. Şunun için de yapacağız sadece. Toplam artı eşittir i değeri. Öncelikle şunu bir yirmiye kadar sayılarda bir bakalım, deneyelim. Burada da şöyle desin. Asal sayıların toplamı Deyip buraya toplam dersek programımız düzgün bir şekilde çalışacaktır. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz topladığımızda şurada bir kırk, elli, altmış, yetmiş, yetmiş yedi olması lazım. Evet, yetmiş yedi sonucu buluyor. Siz yüz ile iki yüz arasındaki sayıların toplamını bulmak isterseniz i'nin sadece değerini değiştirmek kalıyor burada. İ eşittir yüzden başlıyor. iki yüze kadar çalıştırdığınızda da yüzden başlayıp iki yüze kadarki sayıları, asal sayıları buluyor. yirmi bir tane. Bu yirmi bir tane asal sayının toplamı da burada veriyor bize. Eğer siz bu asal sayının bir de ortalamasını isterseniz bakın aynı satırı kopyaladım. Asal sayıların ortalaması. Burası gayet kolay. Şuraya parantez içinde tabii ki toplam bölü asal sayı sayısı neydi? T'ydi. Toplam asal sayı. Öncelikle bir iki ile yirmi arasındaki asal sayıları yapmıştık. Kaçtı? yetmiş yedi idi. yetmiş yediyi sekize böldüğümüzde dokuz nokta altı, dokuz nokta yedi falan yapıyor. Tam sayı kısmını alıyor burada. Örneğin şu sayıların ortalamasına bakalım. Örneğin on, yirmi yerine programı önce kapatalım. yirmi yerine on bir yapalım. Bakın toplam beş, on, on yedi, yirmi sekiz. yirmi sekiz bölü beşten beş nokta altı tam kısmını burada alıyor. Bunun yerine örneğin on bin yaptık. Önce asal sayıları buldu. bin iki yüz yirmi dokuz tane asal sayı varmış. Bu asal sayıların toplamı beş milyon yedi yüz otuz altı bin üç yüz doksan altı yapıyor. Ortalaması da dört bin altı yüz altmış yedi. Yani şu asal sayıların ortalaması dört bin altı yüz altmış yedi yapıyor. Bu ders bu kadar gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.